Merhaba arkadaşlar. Sürpriz. Bıcı bıcı banyosu hazırlıyorum. Suları dolduralım. Bunun içinde bıcı bıcı yapacaklar arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bayılacaklar. Oyuncaklarını da koydum buraya. Niloya, Nili, size çok büyük bir sürprizim var. Hadi gelin.
Sürpriz mi var? Çok merak ettim.
Arkadaşlar bakar mısınız Niloya'nın ellerine? Boya yaparken her yeri boya oldu. Ayakları da öyle arkadaşlar.
Evet ama çok eğlendik. Sürprizin ne? Çok merak ettim.
Seni sürprizimin yanına götürüyorum.
Oo, çok güzel. Hemen bunun içine girip bıcı bıcı yapıp temizlenmek istiyorum. Nili, hadi çabuk gel. Çok büyük bir sürpriz var. Bayılacaksın. Seni bekliyorum. Tamam, geliyorum Niloya. Hadi çabuk gel. Ben şöyle bekleyeyim Nili. Sabırsızlanıyorum buraya girmek için. Geliyorum Niloya.
Arkadaşlar Nili'nin de elleri boya içinde. Boyama yaptılar. Ellerinin baskısını aldılar. Çok kirlendiler.
Niloya geliyorum. Sürprizi çok merak ettim. Aa, çok güzel. Beraber mi bıcı bıcı yapacağız? O Niloya, özür dilerim, sana çarptım. Önemli değil. İlk ben girmiş oldum.
Niloya bunu artıya çevirdi düşme işini.
Aa, evet. Kızmadın değil mi Niloya? Hayır, biliyorum yanlışlıkla çarptığını.
Nilicim hadi sen de gir yanına. Bıcı bıcı yapalım, oyun oynayalım. Size söz vermiştim.
Geliyorum Niloya.
Hop.
Banyomuzu çok beğendim. Ben de çok beğendim. Bu çok güzel bir banyo küveti olmuş. Harika bir fikir.
Evet Nili, Niloya hep bu küvette banyo yapıyor. Burada banyo yapmayı çok seviyor.
Çok seviyorum. Nili, sen de çok seveceksin. Eminim çok seveceğimi. Daha şimdiden bayıldım.
Kızlar sizi bir an önce yıkamalıyım. Arkadaşlar baksanıza her yeri boya içinde.
Evet. Bir an önce tertemiz olmalıyız.
Sizi sırayla yıkayacağım kızlar.
Ama biraz içinde oyunda oynayabilir miyiz?
Tabii ki hem oyun oynayalım hem bıcı bıcı yapalım. Şimdi su geliyor.
Oo, yağmur yağıyormuş gibi.
Hop. Şimdi sıra Niloya'da.
Bıcı bıcı yapalım. Tertemiz olalım. Bıcı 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 yapalım.
Peki köpük olmayacak mı?
Şimdi köpük olacak kızlar. Şampuan olmadan sizi temizleyemem. Bu ellerinizdeki boyalar çıkmaz. Şimdi geliyor şampuanınız. Biraz şampuan sıkalım.
Bol köpük olsun, bol köpük olsun.
Tamam, merak etmeyin, bol köpük olacak. Bayağı koydum. Şimdi bunu köpürtelim.
Şimdiden köpürmeye başladı. İlk kez böyle bir banyoda banyo yapıyorum. Nili alışırsın, çok eğlenceli. Hop, dalga gibi. Woo! Tospik nerede? Tospik de gelsin.
Aa, Tospik'i unuttuk. <laughs> Tospik'cim sen de gel. Sen de bıcı bıcı yap. Hop Niloya'cığım.
Aa, hemen çıkıyor.
Niloya'nın, ay Nili'nin pardon, Nili'nin ayaklarını temizleyelim. Sırada Nili'nin elleri var. <laughs> Aa, çıkıyor. Çok güzel. Hop. Biraz da Niloya'yı temizleyelim.
Hop, her yerimiz köpük oldu. Bıcı bıcı yapalım. Tertemiz olalım.
Niloyalar şimdi tertemiz olacaklar. Ellerindeki boyaları çıkartacağız. Bakar mısınız? Nasıl boya olmuş elleri? Tam da çıkmıyor elleriniz Niloya.
Çıkmıyor mu?
Biraz çıkmıyor, zorlayacak. Yok yok, üzülmeyin, çıkacak, siz merak etmeyin. Siz bıcı bıcı yaparken, oyun oynarken bu boyalar çıkacak.
Yaşasın. Biraz da oyun oynayalım.
Oyun oynarken belki de boyalarımız çıkar.
Ben biraz daha köpük istiyorum. Ben de biraz daha köpük istiyorum.
Önce bir ellerinizi temizleyelim. Bakalım ellerinizdeki boyalar çıkmış mı? Oo. Arkadaşlar tam olarak çıkmamış. Ellerinizi iyice ovmamız lazım. Tamam mı kızlar? Boyaları bir çıkartalım. Ondan sonra oyun oynarsınız, tamam mı?
Tamam.
Nilicim, senin ellerindeki ve ayaklarındaki boyalar çıktı. Sen otur bakalım. Niloya'nınkiler biraz çıkmadı arkadaşlar.
Evet, benimkiler çıkmadı.
Senin ellerini biraz daha ovalayalım Niloya. Nili, sen yine mi geldin?
Ben yine geldim. Yine oynamak istiyorum. Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor.
Aa, kırmızı balık yok ama turuncu balık var Niloya.
Yakaladım.
Mavi balık da var. Bunu da Nili yakaladı. Yeşil balık da var. Hop.
Bir tane daha yeşil balık var. Hop.
Balıklarımız da çok güzel. Balıklarımızı yüzdürelim. Hop. Dev dalgalar geliyor. Oo! La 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 la. Oo! Çok eğlenceli. Niloya çok beğendim. Ben de çok eğleniyorum Nili. Huu. Huu. Yippu. Tospik. Tospik de takla atıyor arkadaşlar. Ben dalga yaptıkça. Huu. La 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 la. Ben banyo yapmayı çok seviyorum. Tertemiz oluyorum. Bıcı bıcı yapıyorum. Huu. Banyo yapmak çok eğlenceli. Yuhu! Banyoda oyuncaklarla oynamak da çok eğlenceli. Evet Niloya çok eğlenceli.
Niloyacığım, ellerindeki boyalar bu kadar çıkıyor. Sanırım sen çok boya sürdün. Birkaç kez banyo yaptıktan sonra çıkar, merak etme.
Oo, bol köpüklü banyo. Yuhu! Yuhu!
Niloya kardeşler çok eğleniyorlar. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl eğleniyorlar? Hiç çıkmak istemiyorlar.
Biz hiç çıkmak istemiyoruz.
Tospik de tertemiz oldu.
Evet, hepimiz tertemiz olduk. Bıcı bıcı yaptık.
Evet, şimdi durulanma zamanı.
Birazcık daha oynayalım, birazcık daha oynayalım.
Tamam. Şimdi biraz da saçlarınızı yıkayalım. Hop. Kulaklarınızı da yıkayalım. Evet. İki tane Niloya bebek tertemiz oldular. Evet, tertemiz olduk. Bıcı bıcı yaptık. Tospik de bıcı bıcı yaptı. Hepsi tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi durulanma zamanı.
Peki tamam.
Gel bakalım Nili, suyu boşaltalım, durulanacağız, tamam mı?
Tamam.
Niloya bebekleri sırayla duruluyoruz. Tertemiz oldular. Ellerindeki boyalar da çıktı.
Tertemiz oldum ben arkadaşlar. Böyle banyo yapmak da çok eğlenceliymiş. Oo, yağmur gibi. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Niloya camdan bakıyor.
Evet Nili, sen tertemiz oldun. Banyo zamanı bitti. Durulandın. Şimdi seni havluya alalım. Sıra Niloya'da.
Tamam.
Hop. Havlunu da şöyle güzelce örtelim.
Niloya'yı bekle burada, tamam mı?
Tamam, bekliyorum, bekliyorum.
Aferin Nili sana.
Böyle banyo yapmayı çok sevdim. Bir daha yapmak istiyorum.
Tabii Nili. Bir dahaki banyoyu da böyle yaparız. Gel bakalım Niloya. Şimdi senin durulanma zamanın.
Yaşasın, sıramı bekliyordum. Durulanmayı çok seviyorum. Yağmur gibi oluyor.
Evet, yağmurların geliyor Niloya.
Yağmur şarkısını ben de söyleyeceğim. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Niloya camdan bakıyor.
Niloyacığım su bitti, biraz daha getiriyorum.
Tamam, bekliyorum. Ben zaten banyoda olmayı çok seviyorum. Bekleyebilirim.
Hop.
Oo, bol yağmur yağıyor arkadaşlar. Hop, bol su, bol su. Tertemiz oldum, tertemiz oldum. Nili, beğendin mi böyle banyo yapmayı? Çok beğendim, çok hoşuma gitti.
Niloyacığım, banyo zamanı bitti. Seni de havluya alalım. İkiniz de tertemiz oldunuz. Şimdi üstünüzü değiştirelim.
Yaşasın, çok güzel bir banyo keyfi yaptık.
Evet kızlar, çok güzel eğlendiniz.
Çok güzel eğlendik, şarkılar söyledik, oyuncaklarımızla oynadık. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Aa, Rüya geldi. Rüya, sen banyo keyfini kaçırdın. Biz çoktan bitirdik. Ya arkadaşlar, benim kedim de banyo yapmayı çok seviyor. Hemen geldi. Ama o uyuyordu biz yıkanırken. O yüzden de kaçırdı.
Rüya, sen kaçırdın mı banyo keyfini? Rüya, sen kaçırdın mı banyo keyfini? Hadi bakalım, şimdi giyinme zamanı kızlar.
Tamam.
Hadi Rüya, bir dahaki banyoda sen de yıkanırsın, tamam mı? Şimdi bitti. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.